Şekildeki boş kaplar tamamen su ile dolduruluyor. Buna göre kapların tabanlarını etkeden sıvı basınçları ve bu kapların zemine uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir? Ne yapıyoruz? İlk önce kaplarımızı tamamen suyla dolduruyoruz. O halde tamamen suyla dolduğuna göre bu kaplardaki su seviyeleri birbirine eşit. Yoğunluk da eşit olduğuna göre bu kaplardaki sıvı basınçlarının eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi katı basınçlarına bakalım. Katı basıncı yüzey alanıyla ters orantılı, ağırlık ile doğru orantılıdır. Yüzey alanlarımız aynı olduğu için ağırlıklarına bakacağız. Birinci kabımız daha geniş bir kap. O halde buradaki toplam ağırlık diğerlerinden fazla olacak. Ağırlığı fazla olduğu için basıncın da büyük olmasını bekliyoruz. P1 basıncı en büyüktür. İkinci büyük olan, ağırlığı büyük olan ise ikinci kaptır. O halde bunun ağırlığı da üçüncü kaptan fazla olduğu için basıncı da üçüncü basınçtan fazla olacaktır. Yani basınçlar arasındaki kapların tabana yaptıkları basınçlar arasındaki ilişki P1 büyüktür P2, o da P3'ten büyük olacak. Baktığımızda bunu sağlayan seçenek B'dir. Cevabımız B'dir.